Dostlarım hepinize merhabalar. Bu videomda Shiba Inu Coin hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Hindistan'da Shiba'nın popülaritesi gün geçtikçe artıyor. Hindistan'daki verilere göre Shiba B T C'yi geçerek en çok ticareti yapılan kripto para oldu. Dostlar videoya devam etmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyoruz. Hindistan'daki verilere göre Shiba B T C'yi geçerek en çok ticareti yapılan kripto para oldu. Hindistan'ın en büyük borsalarından biri on beş yirmi Nisan haftası verilerini paylaştı. Paylaşımda Shiba Inu'nun Bitcoin üzerinde işlem gördüğü dikkat çekti. Shiba Hindistan'da en çok işlem gören kripto varlık oldu. Kripto para birimleri dünya genelinde yaygınlaşmaya devam ediyor. Bununla birlikte kripto para yatırımcıları da yıllar geçtikçe yönelimleri değişiyor. Hindistan'ın en büyük borsalarından olan CoinSwitch on beş yirmi Nisan haftasına dair bazı veriler paylaştı. Paylaşılan verilerde haftada en çok işlem gören varlıklar kullanıcılarla paylaşılırken Bitcoin'i geçen Shiba Inu zirvede yer aldı. CoinSwitch'in raporuna ek olarak Hindistan'ın diğer önde gelen kripto borsaları ile S H I B'in popülerliği hakkında benzer analizler yapılmıştı. WazirX Aralık iki bin yirmi ikide Shiba Inu'nun Hindistan'daki ilk işlem yapanlar arasında en popüler varlık olduğunu açıklamıştı. Ayrıca S H I B WazirX'te iki bin yirmi ikide en çok işlem gören beşinci varlık oldu. Ekim iki bin yirmi ikide yapılan bir diğer raporda S H I B'in o dönemde Hindistan'da en çok işlem gören varlık olduğunu ortaya koymuştu. Dostlarım bu arada M E X Global borsasının başlatmış olduğu yirmi dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup K Y C'nizi yaparsanız yirmi dolar kazanırsınız. Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi yirmi dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde, alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.